Denizli'nin Pamukkale ilçesi Kınıklı mahallesinde bulunan ve tadilatta olduğu için kapalı olan bir kavurma restoranında sabaha karşı saat sıfır dört sıralarında Mehmet Demirkaya ve arkadaşları bir aradayken edinilen bilgilere göre yanlarına gelen bir grupla henüz bilinmeyen bir sebeple tartışma başladı. Kısa sürede büyüyen tartışma silahların ve bıçakların kullanıldığı kanlı bir kavgaya dönüştü. Mehmet Demirkaya başından vurularak hayatını kaybetti. Kavgada Mehmet Ali A. sol ayağından silahla yaralanırken Devran S. göğsüne aldığı bıçak darbesiyle yaralandı. Olay yerine sevk edilen sağlık ekipleri Demirkaya'nın olay yerinde yaşamını yitirdiğini tespit etti. Yaralı Mehmet Ali A. Denizli Devlet Hastanesi'ne kaldırılırken kavgadan yaralı kaçan Devran S. polis tarafından yakalanarak Pamukkale Üniversitesi Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Hayatını kaybeden Mehmet Demirkaya'nın cansız bedeni otopsi yapılmak üzere adli tıp morguna kaldırıldı. Polis ekipleri olayla ilgili geniş çaplı bir soruşturma başlattı.